Herkese merhabalar. Bugün fayans seramik kaplı bir duvara, yani buraya bir kanal açıp şu elimde gördüğünüz yirmilik boruyu buraya böyle gömeceğiz. Yaklaşık olarak bir buçuk, bir yirmi, bir otuz civarında bir boru. Şuraya bir kanal açıp bunu bu seramik kaplı duvara gömeceğiz. Nasıl gömeceğiz? Tabii ki Makrobat marka kanal açma başlığımızı kullanacağız. Normal sıradan ucuz yollu bir makine kullanacağız buna. Kapalı yerde olduğumuz için süpürge kullanacağız. Bu şekilde borumuza bakalım. Borumuzu da aynen bu şekilde oturttuk. Gördüğünüz gibi şurada da bayağı bir pay kalıyor. Hem sıva payı hem de şey için, kanal için. Bunu böyle buradan eğer oynarsa hafif bir şeyle sıkıştırabilirsiniz.